Hadi.
Bekle ya, bekle ya,
Başladım yayını.
Başlatacak mısın?
bekle ya. Okçuyu ben alıyorum ona göre başlayın.
Müslüman kardeşim başlat artık be.
Okçu benim.
Okçu benim nerede?
Hayır benim.
Ya ben sadece okçuyla oynayabiliyorum, ayıp ediyorsun ata.
Soru alanın anasını sikerim. Soru alanın anasını sikerim.
Hayır hayır bana ne ya?
Doğukan Toru al lan.
Soru alanın anasını sikerim.
<laughs> Toru al.
Soru hangisi bilmiyordur ki o nob.
Oğlum bu ne versus korku?
Kanka hangi karakter? Hani oğlum başlattınız mı?
Rakip arıyoruz.
Evet bekle.
Hani R3 bak versus context yazıyor.
Basma R3'e.
R3 falan yazıyor.
Hayır basma basma.
Rakip arıyoruz işte oğlum, FIFA'daki gibi düşün.
Tamam. Yarran da ilk defa oynuyorum, ne yapayım?
Oha.
Yarrağı yedik beyler.
Ne oha?
Çok hale ya.
Bekle baştan açıyorum.
Plaka yerli, mekanın belli, götünüz yer mi? O eşek sesli, senin oğlun söyleyemedim.
Doğukan kapa şunu.
Adana'da kralmışlar ağzı yüzü olmuş.
Doğukan şu şarkıyı kapa. Ya kapa şu amına kodumun Kürdünü ya.
Niye? Sen ananı arvadını lahmacunu yedim.
Çin çin çon çin.
Beyler size bir hikaye anlatayım mı?
Anlatma.
Ben anlatacağım ama. <laughs> Bir gün bir samuray varmış, 10 samuray bedelmiş. Sonra 11 samuray birleşip anasını sikmiş.
Ya biliyoruz bunu.
Ya sus.
O değil de ben size bir şey diyeyim mi?
Hayır.
Hayır demek de olmuyor, bir şey değil mi?
De.
De demek de olmuyor, bir şey değil mi?
<laughs> Dersen orospu çocuğusun.
Ya oha diyorum izlemiş ya.
Doğukan orospu çocuğusun demek de olmuyor, bir şey değil mi?
Emel!
Güldar'a demek de olmuyor, bir şey değil mi?
<laughs> Ya, tamam beyler susun, yayındayız.
Tamam beyler sizin demek de olmuyor, bir şey değil mi?
Ya niye bulmuyor ya bu?
<laughs>
Ya başkası arasın bu cenabet ya.
Harbi ya ata.
Oğlum açıyorum.
Ben...
Play'e basın ben arayayım mı? Play'e bassam arıyor mu?
<laughs> Daha onu bile bilmiyor mık cahili.
Hayır bekle.
Lan.
Kürdistan'ın işte.
Sanki şey bilmiyorum.
Ulan bir tane bak, anam önünde diyor ki son sınır sandığı <laughs> şimdi mevcut. Karı aynı sana yemin ederim kuzey güneydeki Songül amına koyayım. Aynı o. Dur o karıyı bulacağım.
Nerede amık karısı ya?
Beyler en güçlü karakter hangisi?
Kanka bir tane melek piç vardı, bir tane küçücük.
Zeus, Zeus, Zeus hayır.
Çupit. Çupit mi?
Ha Çupit çok güçlü ya.
Hayır
Hayır,
Bence değil.
hayır.
Çupit iğrenç.
Bak bende şu an Ymir var, Guan Yu var, Nate var, Ra var, To var.
Onlar herkeste var. Onlar herkeste var.
Onlar arasında hangisi en güçlü?
Nate.
Stiline bağlı. Mesela okçu var, ateşçi var, buzcu var.
Nate daha iyi Nate.
Nate benim ama.
Aynen ben Nate kullanacağım. Hatta sikerim seni ha.
Ya hayır ya, bana ne abi?
Ne siktir karı.
Beyler ben Ra'yı. Ben Ra'yı kullanacağım. Ra çok güzel.
Yarrağımı kullan. Yarrağımı kullan.
Yarram.
Ra o kadar kısa değil.
Ata niye böyle şey yapıyorsun ya? Adam akıllı rakip ara.
Oğlum ne yapıyorsun? Hep aynısına giriyorum, olmuyor.
Ya 2-2 yapalım, 2-2 yap.
2'ye 2 nasıl oluyor?
Ya mıh. Bir ara Kayra orospusu yapmıştı ya.
Kim yapmıştı? Aa tamam, buldum.
Kayra yapmıştı ya bir ara. 2-2 yap ya.
Ben Atay'la olacağım Nate.
Hayır hayır, Atay'la Doğukan, çünkü Doğukan oynamayı bilmiyor. Ata Doğukan'ın açığını kapatır, ben de Barkın.
O zaman ben Thor'um.
İyi tamam. Hayır. Ananı sikerim ha.
Bak bak işte bak ben bu çocuğu döverim ama. Hani sövmeyecekti, ben sövüyorum mu?
Soru almayacaksın. Soru al.
Almazsam orospu çocuğuyum lan ha.
<laughs>
Sırf bu için.
Önce kim
Almazsam
Almayacağım.
alırsa.
Alacağım hadi.
Lan bak o benim kullanabildiğim karakter. Sikerim seni.
<laughs>
He, hadi gel yiyorsa sik, yiyorsa sik lan. Şerefsiz sikmesen.
Gel lan gel.
Göt verene bak.
Başlatıyorum.
Gel lan.
Doğukan'la Murat oldu ama.
Ananı sikeyim.
Torun.
Ben de.
Oğlum ben niye bir şey alamadım? Sikerim adaletinize ha. Bir şey alamadım.
Sorun bende ikinci. Sorun bende ikinci skill'i var Doğukan. Ananın ikinci skill'i.
Herhalde bu Nate. Aynen. Oh yes.
Aha.
Doğukan piçliğine.
Hadi lan, aynı.
Doğukan piçliğine tor aldı ha.
Ben de.
He, yoksa ben Ra alacaktım.
Hadi lan Barkın hadi.
Benim ikinci.
Hadi Doğukan.
Oğlum. Doğukan ezik lan.
Yok sen rakiptin.
Doğukan'ın toru birinci skill. Benim ikinci skill. Ezikler.
Ama biz her türlü sikeriz.
Hadi lan Murat gel teke tek.
Ama her zaman birinci sikler hatırlanır.
Doğukan bok yedin. Doğukan bok yedin Doğukan.
Beyler hepinizin eline vereceğim. Sizden tek isteğim beni sinirlendirmeyin. Çünkü en son Pro'da sinirlendirdiğinizde ne olmuştu?
Emredersin, emredersin.
O değil de ben oynamayı bilmiyorum yani, fazla şey yapmayın yani.
Ata gel kanka.
Kanka bak, kare, x, yuvarlak, üçgen falan var ya, onlar senin özelliğin. Sol alttaki de böyle oyuna başlarken store'a gir. İksir miksir al. En başta gel bak, ben de gel.
Gel benden çabuk gel. Gel.
Ay amını yerim gel buraya.
Orospu çocuğu. Bizim başlangıç yerimiz buraydı değil mi? Bak.
Oo, ben yalnız ilk defa bu haritayı oynuyorum ha, farkındayım.
Bak. Sol tıka bas. Bak sol tıka bas.
Yürü kız. He.
R1 yapa yapa en sonlara gel, iksir var. Yeşil iksirle mavi iksir. Şu an alamıyoruz çünkü daha hiç paramız yok.
Tamam gerek yok.
Yo var. Ben 100 binden başlattım.
Melikçe Aa niye bir şey alamadık o zaman biz?
Bir sürü paramız var.
Ha o zaman en başta almadık diye.
Var malı.
Melih sağ ol, Ömer iyidir senden.
Ya gerizekalı ya.
Ya gerizekalı ya.
Ne yaptı?
Öldü. Kuleye öldü. Kulenin içine girdi.
Buna kolumun salağı. Doğukan burada rakibin üstüne direkt gitme lan, biraz sınırlı ol.
Ne oldu? Gavurun bir şey olmadı ki.
Oha göt veren.
Ata ne yaptın lan?
Ata o ok senin götüne girecek, bekle.
Murat onlar bana işlemez. Gel gel.
Ata gel kanka.
Ulan keşke Ra'yı alaydım. Ra!
Oo.
Bra.
Bekle bekle, girme girme girme, hiç girme.
Oğlum benim başka niye hiçbir iksirim yok ya? Doğukan gelsene, beni siktiler burada, gel.
Amını sikeyim bu ne? Tamam geliyorum usta. Gel lan buraya amını yedim.
<laughs> Oğlum
Ya amını sikeyim hep
Oo.
Doğukan üzerlerine direkt gitme, biraz taktiksel davran oğlum.
ölüyorum ben. Siktim onu.
Oha kastı lan.
Amını sikeyim.
Garip şeyler oldu.
Hepinizi.
Ya Doğukan götünü sikim, oynamayı bilmiyor ya. Gidiyor yarrak gibi adamlara dalıyor.
Ya orospu. Amını siktim.
<laughs>
Ben biliyorum dedim.
En iyiniz ben.
Bu oyun PSN'de bedava. Ömer.
Gel gel.
Aa gelmeyeceğim.
Oo gelmeyeceğim.
Ulan Allah! Daha ben hep ölüyorum.
Ata para sınırsız gibi bir şey değil mi?
Yok yani işte ama 100 binden başlattım yani bayağı paramız var.
Aynen aynen.
Barkın'ı milyonlar öldürdü ansız.
Ciddi misin?
Tam canım yok ki. Volkan'ın siktiği bir şey. Cadı yok
Doğukan özellik falan al oğlum başlarken.
Aa kulenizi aldım. Kulenizi aldım. 6 level oldum. Bunlar daha bir level.
Ya bu Doğukan'la ben bir sikimi yapamam abi ya. Doğukan oğlum bir şey diyeceğim. Ben de aşağıdaki özellikler level atladıkça açılacak değil mi?
Geldi bana. Abi ultim de geldi.
Evet.
Ulti de geldi bana.
Bana tüm özellikler geldi ve 7 level.
Bana da. Bana da kanka. Ben de.
Oo 8 oldu. Oo Murat.
Ben de. Ben de.
Gel gel gel.
Oğlum özellik yok ya.
Ata savaş onunla. Ata savaş onunla geliyorum.
Ya anasını sikeyim.
Oo.
Bir vuruş kaldı ya. Bir vuruş ya.
Muratcığım. Oğlum benim oyunum niye kasıyor ya? Beyze gidemiyorum. Lan. Beyze gidemiyorum.
Sikimiye ya.
Ben de.
Ana. Niye Beyze gidemiyorum ben?
Ata Beyza hangi tuşla gidiliyor, ben de gitmeye çalışıyorum.
Alt tuş. Alt ok var ya.
Bakın gel lan buraya, kaçma.
Abi.
Gel lan.
Abi niye ben Beyze gidemiyorum? Delireceğim.
Direkt yürüyerek git, bunu lan ben diyeyim.
Oğlum yürüyerek gidiyorum zaten de çok saçma bir şey şu anda.
Oha, sen nereden çıktın lan amın torunu?
Gel lan buraya. Gel lan adam gibi savaşa.
Amına sikeyim, yine öldüm.
Oo.
Double kill yaptı.
Abi canım da dolmuyor.
Ya ata sen de karı gibi orada zırlama ya bir. Doğan sen var ya oynayışını sikim, özellik falan kullansana.
Ya kullanıyorum orus tövbe estağfurullah ya.
Ata skill attım, ata double kill attım.
Daha ilk defa oynuyorum lan. Bekle Allah Allah. Bir
Tamam
Ata double kill
alışak.
kanka.
attım ata.
Barkın ben gittim.
Tamam kanka, bir şey demedim.
Benim oyunum dondu.
Nasıl ya?
Ya soru alan aklımı ya.
Al sana.
Aa tamam gidiyorum, tamam gidiyorum galiba. Gidemiyorum.
Nasıl beyze gidiliyordu kanka? En alt tuş değil mi?
Evet.
Aa, bütün
De gidemiyorum
Gidilmiyor.
şeylerim açıldı.
ben. Böyle savaşacağım, ne yapayım?
Doğan oraya gitme, oraya gitme, canın azalacak. Çünkü kule sana şey yapacak.
Benim internetim şu anda GG.
Ya yanlışlıkla
Lan niye kendi kendini
Dondu.
kullandı.
kullanıyorsun?
Yanlışlıkla kullandım.
Beyler şerefsiz ya.
Oo, abi çok az canım var.
Beyler.
Beni bir öldürsenize ya. Murat beni bir öldürsene.
Gel seve seve.
Ben bir
Bak pislik yaparsan sikerim seni. Ya KSC Doğan. Doğan can alsan oğlum başlarken can bas.
Nereden basacağım?
Alt tuşa basılı tut, base'e git. İksir satın al dövüşürken.
Ata sen ne gerizekalısın ya.
Dövüşürken böyle
Oğlum ne yapayım? Beyze gitmedi benimki.
Oyunun kasıyor ki gerizekalı benimki de gitmiyor.
basıyor mu Doğan can?
Allah'ım ya.
Alt tuşa basılı tutuyorum. Beyze gitmiyor hiçbir şey.
Bak hala gitmiyor ya.
Hem tamam neyse.
Evet abi.
Öldükten sonra git al.
Murat sen bir Beyze gitmeyi dene.
Mesela can azaldıkça kullan onu.
Neye basacağım?
Murat bir Beyze gitmeyi dene.
Neye basacağım?
Kanka bende de gitmiyor base'e.
Neye basacağım?
Abi.
Ya yürüyerek gideriz, bir şey olmaz.
Abi benim yürüyerek gitsem bile canım dolmuyor.
Aa ben yanlışlıkla bir şeye bastım.
Gelin lan buraya.
Nasıl çıkacağım buradan? Ha tamam çıktım.
Oha 9 level olmuşlar ya.
Ulan canım azali. Amını sikem.
Ata sen de mi buradaydın? Ya görmedim Atay'ı ya.
Çözmeye çalışıyorum. Az az buz çözüyorum.
Oha Doğukan 2 kill almış.
Amcıkladım ama.
Gerçi biri şeyden, bedavacılıktan.
Ben 4. Barkın 5.
Oğlum ben double kill aldım lan hatta.
Yarra.
Hatta ben double kill aldım.
Doğukan başlarken ayakkabı falan al lan. Özelliksiz oynuyorsun.
Kanka burada böyle rekomenet var. Store'a girdim ben. Bunlar tik işaretli. Tik işaretleri ne yapayım?
Tek işaretleri alma,
Kullanılıyor mu zaten?
Abi bu kule de gitti Barkın gel.
alınmıştır.
Ata bastır, ata bastır.
Bak orada ayakkabı falan var ya, hepsini al böyle. Param var zaten.
Bekle önce milyonlar oradan gitsin.
Alamıyorum.
Aha, Volkan geldi.
Oo bak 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 geldi.
Tıklıyorum tik işareti olmuyor la.
Oğlum Doğukan tek başımayım, gelsene.
Dur şu an bir şey çözüyor.
Abi orada duruyorsun, bizim kulenin anasını siktiler.
Geliyor.
Aynen ha doğru.
Abi.
Bak bak Doğukan'a bak.
Ulti atıyor, ulti atıyor, ben öldüm.
Amını sikem ya. Ya bir durun amını siktikler oğlum. Yeni oyun oynuyorum ben.
Aa
Evet öyle güzel.
Abi bu oyun çok sinir bozucu.
Doğukan ya oğlum ben diyor ki orada ayakkabı var, ne yapayım? Gel götüme sok amına koyayım lan.
Lan götlere.
Aha kulelerini aldım gel.
Ben sizin gibi oynadım mı hiç? İlk defa oynuyorum.
Aha. Aha. Gel gel gel.
Ata kullan her şeyini. Ata bastır lan.
Bak. Oha Murat'la çok kötü kapışıyoruz.
Gel ata gel.
Öl.
Öpeceğim seni, gel.
Bekle oğlum.
Gel.
Şey de var.
O kıllı amına bir yumruk atacağım, gel. Gel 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 gel. Aa Doğukan vur.
Ata kaçma.
Lan beni vurayım. Hiçbir şeyle vuramıyorum.
Hayır, ata.
Aldım. Aa, abi aldım tamam aldım.
Ben de aldım götlere.
Ulan. Ya babanı sikim Thor. Burası.
Babasız sor.
Doğukan yaşıyor musun sen?
Aynen yaşıyor.
Doğukan ay Barkan'ı sik.
I can't stop.
De bunlar bizim kuleyi sikti Doğukan, toparlanamazsak bitti işimiz.
Yes sir. Bekle bak.
Barkın nereye vuruyorsun ya?
Lan ben bir iki üç oynayışta çözerim.
Ana kule orası. Oo Barkın'a bak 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 bak. Geliyorum Barkın bekle.
At gitti. Aa geldim.
Ananın avradını sikeyim ya.
Murat gel lan Murat.
Bir dakika lan.
6. Murat ben ha.
İksirim yok. Neredesin?
Vay bizim yarrak canlanmış.
Hatta bence beni bekle kanka.
Hayır abi aldım.
Doğukan bizim amına koyayım canavarımıza kadar geldiler, Doğukan hala bizim yarrak canlanmış diyor.
Bekle oğlum ben 2-3 bir oynayışta anlayacağım. Şu an tam azıcık kavradım.
Anamızı siktiler Doğukan, daha neyini anlayacaksın?
Bir dahakine ben başka birisiyle zaten ya.
Bir dahakine dördümüz olalım bence.
Aynen aynen öyle yapacağım, öyle yapacağım, öyle rakip arayacağım.
Siz Tik zaten şimdi. Tecavüz keyfi yani ne diyeyim ben. Ata gitme ata.
Doğukan ataya dal.
Ata gitme geri zekalı.
Oha. Hadi görüşürüz.
Ata gel buraya. Ata gel buraya. Ata. Oha.
Ya ata anayın amını sikeyim ya.
Doğukan bir yarrağımı bilmiyorsun, bir yarrağımı bilmiyorsun.
Öldüler öldüler, çabuk gel, ikisi de doğmuyor.
Geliyorum kanka.
Oğlum orada tuş var, tuşa basacağım, bu kadar basit Doğukan.
Dal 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 dal.
Lan basmıyor mu lan mal? Benden daha çok oynadınız bana rahat bıraktınız amına koyayım.
Tecavüze uğradık. Bu Doğukan'la oynayanın götünü siksinler ya, aynı takımda olak amına koyayım.
Lan amına soktum bak. Değerlendirme ha beni. 10-15 kere benden daha çok oynadın. Ben daha ilk defa oynuyorum.
Ata rakip ara ata.
Oğlum takımları keşke seçebilsek lan.
O kadar siktim lan. <laughs> Double kill aldım bir de.
Lan geri zekalı. Benden daha çok oynadın.
Amına koyayım.
Artistik yaptın.
Bak Doğukan'a diyorum ki taktiksel davranan Doğukan adamın sizin üzerinize koşuyor kılıçla.
Böyle yapıyor. Geliyor.
<laughs> Rakip ara ata.
Açayım mı bir daha kastım?
Hayır rakip ara.
Bekle diyeceğiz.
Hayır.
Hayır ana menüde durun, ata rakip arayacak.
Bekle diyeyim yani buradan.
Götümü sikecek halin yok ya, bekle de.
Evet. İnşallah bulur da.
Salak Doğukan'la ne yapacağız bilmiyorum da. Doğukan gelmedi lan.
Yo Doğukan burada.
Yo Doğukan da.
Ha.
Oğlum bence aynısından oynayalım ama takımlar değiştirilebiliyorsa öyle yapalım.
Yok abi yok. <laughs> Bu oyunu ben de fazla oynamadım lan.
Korktular. Ben hiç oynamadım.
Oğlum kastım oynayalım ya.
Yarramiye hiç oynamadın.
Yemin ederim.
Hayır bırak, rakip arıyoruz.
Ay bulmuyor ki rakip.
Abi şimdi fark ettim de. Geçen maçta bana faul yapılan yerde yemin ederim vücudumda iz kalmış. Ya ananı sikim ya.
I can slow.
Oğlum bence kastım yapalım yine.
Ata sus ya, sikerim kastımını ha.
Bulmuyor. Bir dakika geçti.
Kustum yapma.
Bekle bir dakika geçti diyor amına koyayım.
Kustum yapmayın. Kustum yapmayın. Kustum yapmayın.
Lan ben buna para çekemem mi?
Para mı çekeceksin?
Aynen.
Sen amına yumruk atarım ha.
Bu kadar gereksiz bir oyunda.
Sen amına yumruk atarım.
Sana ne oğlum?
Bu kapalı beta zaten.
Daha tam oyun çıkmadı Doğukan, bu beta.
Oyun paralı olur değil mi?
Bileydim indirmem.
Ya oğlum en fazla 15-20 lira.
Oğlum ya bu mu işte?
Ben almam onu.
Ata ben davet ediyorum sizi, bekleyin.
Ben almam.
Yarrak gibi amına koyayım.
Aklım bu aralar. Gönlümden çıkanın kalbimde yeri yara.
<laughs> Nasıl rakip arıyor? Sen mi lidersin yine?
Birisi çıktı.
Ben çıktım geri girdim.
Yo. Şeyden squad'dan çıktı.
İşte ben çıktım.
Beyler bana Poseidon geldi lan. Poseidon ne?
Karakter orospu.
Poseidon ne?
Aquaman amına koyayım bana.
Şey çıkmış. Murat sen niye çıktın partiden?
Davet açacağım size, bakın şimdi. Sen uğursuz geldin.
Ya neyse beyler hadi ben kaçar. Sıçacağım.
Gel lan şu davete. Ata bende niye gözükmüyorsun lan sen?
Tamam dur ya.
Ha şimdi buldum.
Ne?
Şimdi buldum seni.
Yapmadım. Yapmadım.
Geldim Murat, daha neyin artistini yapıyorsun?
Bir şey mi yaptım oğlum?
Kaç tane atmış? Çüş.
<laughs> Ata'ya bilerek yaptım.
Ya Murat senin...
Sana 5-6 tane yaptım da Doğukan Ata'ya 30-40 tane.
Ya çık ya çık ya.
Barkan hadi.
Bir dakika.
Ya bence beyler GTA geçiş yapmalıyız ha.
Hala geliyor davet.
Playlist oynayak.
Ata sana bir yaklaşık 5 dakika gelecek.
Bence de playlist yapak abi.
Beyler ya ben bu oyunu o kadar iyi bilmiyorum. Gelin playlist oynayak.
CD'ye atıyor. Götüme mi sokayım CD'yi?
Bana öyle.
Dün Galatasaray bir yedi.
Ya Murat hala geliyor ya, yeter.
Beyler nasıl rakip arayacağım?
Lella le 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 le
Murat
<laughs>
le dale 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 ho.
Beyler nasıl rakip arayacağım?
Bir de bana da okuyayım.
Ağzına kamçık soktuğum bir şarkı söyleme.
Lella le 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 le.
Ata nasıl rakip arayacağım?
kirli ki sen.
Ney?
Ya Murat ananı hala geliyor ya.
Kibirli gezen yarrağın amcığı olmazmış.
Murat Allah belanı versin.
Sağ ol kanka.
Lella le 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 lella
Açayım mı?
Beyler benim acayip sıçmam lazım.
Dale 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 ho.
Murat kastım.
La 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 la.
Kastım açmadım mı? <laughs> Kafayı buldu amık.
Arena açma arena.
Niye, günah mı?
Ya beyler ne yapıyorsunuz?
Arena çok kötü.
Abi ortada kapışıyor ya herkes.
En güzeli.
Murat senin
Hala davet geliyor ya. O zaman 1, 2, la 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 la.
Doğan beni sinir ettin.
Dale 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 ho.
Hala atıyor musun şerefsiz?
<laughs> Hayır.
Yemin et lan.
Allah Kur'an çarpsın ki.
Ya Murat atıyor, Murat atıyor, atıyor, atıyor.
Lan beni.
Bilerek atıyor, bilerek atıyor. Murat bana da atıyor şu an, senin ananı avradını.
Doğukan'ı şu an atıyorum. Ata sana önceden çok fazla attım. <laughs>
Ya çünkü piçsin.
Ben sana nasıl atacağım lan bilmiyorum daha.
Susun.
Ya sikeyim.
Konuşmam.
Söylemezseniz orospu çocuğusunuz.
Malsın Murat. Yemin ediyorum.
Oha. En son fail verdi. En son fail verdi. Tamam, yapamıyorum bir daha.
Lan nasıl ya ben göndereceğim Murat'ı?
Ya kastım aç işte ya.
Tamam, custom açıyorum.
Ya ben nasıl göndereceğim bunu?
Sana ne ya?
Murat senin üstüne geliyorum sonra senin üstüne gelince ne oluyor?
Draft 8 bans falan ne yapayım onu ata? Görkem.
Açayım ya.
Smite'e gel, acil yayındayız hadi. 6. kişi kim geldi lan?
Ben güncellemedim İsmail.
Ha tamam o zaman.
Ya
Ben açayım mı?
Hayır.
Ya Murat ben gidiyorum. Sikerim ya.
Kanka önceden attım.
Siktir lan!
<laughs>
Bekle ben açıyorum.
Allah çarpsın ki şu an oyun kuruyorum.
Hadi ben açıyorum ben. Tamam.
Doğukan çıktı lan. Doğukan gel.
Ben çıktım.
Ata gel.
Oğlum kastım açtın mı?
Aynen custom açıyorum.
La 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 la
Biliyorsun ya açmayı.
Evet.
la.
Bak hatta şu an match type, Jaws, Conquest falan onu ayarlıyorum.
Bekle 10 milyon tane davet attığın için gelebiliyorum. Davet atmana gerek yok.
Beyler geldim.
Ya Murat sen kadar orospu çocuğunu tanımıyorum ben yani.
Abi çıldırdım ya, manyak bir şey. Vallahi manyak bir şey.
Ne yapıyorsunuz lan?
Böyle match visibility midir nedir her ne sikim sonic bir şeyse.
Ne yapıyorsunuz lan?
Public mi yapayım private mi yapayım ata?
Kravat.
Beyler ben GK geçiyorum, gelirseniz gelin artık yani özgür var.
Ya ayıp Doğukan, konuşmam.
Çocuk sen deli misin?
Çocuk deli.
Beyler başlattım hadi. Doğukan niye çıktın ya?
Kim çıktı lan?
Doğukan çıkmış. Doğukan gel şuna.
Ya bir tane daha istiyorsun, sikerim bak şimdi ha seni çocuk.
Tamam söz atmayacağım bak söz.
Atmayacağım, dur ben de geliyorum. Ya ben dayanamayacağım lan.
<laughs> Oğlum bildirimleri kapa 2 dakika.
Murat vallahi atmıyor lan şeyde
Önceden
Ya bu
engellendi ya.
attım.
smite hiç güzel değil ya.
Allah'ımı önceden attım.
Bu smite hiç güzel değil ya.
Ya Doğukan gel hadi ya,
Ya
Hala sizsiniz.
cıvıtma.
Doğukan'la ben öldüm ya.
Tamam bak Doğukan gelsin yer değiştiririz.
Ya Murat. Ya ben PlayStation'ı kapatıyorum şu an ya.
<laughs> Önceden atmıştım yarram, ne yapabilirim?
Ya çocuk var ya, sen benim elime düşme davet konusunda.
<laughs>
Senin var ya amına koyacağım bekle. Sen yokken bile sana davet edeceğim sen dur.
Murat bana atma bari.
Ya bu smite hakikaten sıkıcı ya.
Çocuğu.
Beyler Doğukan hadi gel.
Benim yeter. Ya.
<laughs> Ananı sik. Ananı sik. Ananı sik.
Beyler kolu kıracak.
Ağzını kırayım. Doğukan hadi gel.
Barkın Rainbow indi mi?
Murat bana atma. Murat bana atma Murat.
Oynadık hatta Görkem.
Murat bana atma.
Doğukan geliyor mu gelmiyor mu?
Murat bana atarsan çıkarım.
UFC indi mi Barkın?
Ama
Diyor ya, bu sesi geliyor Murat yapma ya.
Doğukan yapıyor.
İnecek biraz da inecek.
Orospu çocuğu Doğukan yapıyor. Bildirimleri kapayacağım şimdi.
İnecek biraz.
Bildirimleri kapayacağım. Zor değil.
Lan çıktı çıktı.
Bak bildirimler.
La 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 la.
İstediğin kadar at.
La la.
Kanka bildirimleri kapadım. İstediğin kadar at, gözükmüyor.
Ben nasıl... Lan bildirimleri nasıl kapatıyorduk unuttum amına girmeye girmeye.
Aaaa! İntikam soğuk gelen bir yemekleri Doğukan.
Neyse dur hatırladım.
Doğukan sen de gel ya. Üf. Bir daha yaparsın çıkarsın.
GTA yayını açarsanız gelirim beyler.
La la.
Ya.